Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, sizler de yanımıza siber uzaya gelmek ister misiniz?
Gidelim mi Halit Ağa? Başımıza bir iş gelmez değil mi?
İnşallah gelmez Sayın Bakanım. Bir alsınlar bizi oraya bakalım.
Dijital ikizinizi çıkarıyorum başkanım.
Ben de sizin dijital ikizinizi çıkarıyorum bakanım.
Herkese merhaba. Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Konumuz yapay zeka olunca sahne bana yani dijital ikize kaldı. Bu benim ilk sahneye çıkışım. Mevcut dijital kayıtlara göre oluşturuldum ama aramızda kalsın, heyecan var biraz.
Başkanım hoş geldiniz. Beklerken sosyal medyayı taradım. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi olarak çok güzel projeleriniz var.
Teşekkür ederim Bilge. Bu projelerimizde Milli Teknoloji Hamlesi ruhuyla bizlere desteğini esirgemeyen Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza da teşekkür etmek gerek.
Siz de hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Emin olun ben de sizin kadar heyecanlıyım. Peki milli teknoloji hamlesi demişken sizlere bir şey sormak istiyorum. Size yerli ve milli dijital ikizler diyebilir miyiz?
Evet, hem yerli hem de milliyiz. Yapay zeka teknolojisiyle artık daha fazla yerli ve milli ürünün hayata geçirilmesine de katkıda bulunacağız.